Onu hep yalnız gelip giderken görürdüm. Ben de o şehirde yalnız biriydim. O ilk konuşmayı başlatınca ben de yavaş yavaş sohbet etmeye başladım ve aramızdaki mesafe azaldı. Bir gün halam yanıma geldi, içini dökmeye başladı ve dedi ki, "Eğer şimdi sen gidersen millet Nergis hakkında neler der, hiç düşündün mü?" Sessiz kalmayı tercih ettim. Ne dersem diyeyim, yine beni suçlayacaklardı. Zaten bugüne kadar herkes beni suçlamıştı. Sürekli nasihat verip benden fedakarlık beklemişlerdi. Sanki ben kendi hayatımı bırakıp bir başkasının hatasını örtmek zorundaydım. Ama ben bu sorumluluğu kabul edemezdim. Nergis'in itibarı onların sorunu olmalıydı. Çünkü kimse Nergis'i istemiyordu. Yaşıtım sayılırdı. Bir kere nişanlanmış ama çocuk evlenmekten vazgeçmişti. O yüzden mahallede onun hakkında çok dedikodu vardı. Herkes diyordu ki Nergis dışarıda bambaşka biri. Göründüğü gibi kapalı, sakin biri değil. Erkeklerle de çok fazla ilişkisi varmış. Ben de bir erkek olarak bu lafları duyunca etkilenmiştim. Evlilikten kaçmanın tek yolu başka şehirde üniversite kazanmaktı. Aileme haber vermeden sınava girdim ve başka şehirleri tercih ettim. O sırada aile de fark etti ki kimse Nergis'le evlenmek istemiyor. Babamın tarafında tek erkek çocuk bendim. Hemen beni düşündüler. Ama ben Nergis'le ilgili o kadar şey duymuştum ki doğrudan reddettim. Üniversiteyi kazandım. Haberi verince babam çok sinirlendi. "Bu kız elimizde kalacak, sen de tek erkek olarak sorumluluk almadın," dedi. Ama ben eğer Nergis düzgün biri olsaydı şimdiye kadar çoktan evlenmiş olurdu diye düşünüyordum. Üniversiteye başlamama yirmi gün vardı. Halam sürekli gelip benimle konuşuyordu. Ama Nergis bir kez bile gelip benimle yüz yüze konuşmadı. Sanki o da bu evlilikten korkuyordu. Ben de kimseye aldırmadan şehre gittim. Zor oldu, tanıdığım kimse yoktu. Neyse ki yurt çıktı. Sosyal biriydim. Kısa sürede üniversitede arkadaşlar edindim. Sefer adında biri bana yardımcı oldu. Bir inşaat boyama işi buldu. O işte çok zorluk çektim. Bazen işimi beğenmediler, para vermediler. Bir gün yalnız yaşayan bir kadının evine boya yapmaya gittim. Yardım için seslendim ama kadın üstünü değiştirmişti. Görünce hemen gözümü kaçırdım ve evi terk ettim. O gün anladım ki o işten düzgün para kazanamam. Altı aydır öğrenciydim. Bir kez bile memlekete dönmemiştim. Sonunda annemin ısrarına dayanamayıp iki günlüğüne memlekete gittim. Ailemin zoruyla halamlara da uğradım. O gün Nergis ilk kez benimle yakınlaştı. Bahçede elimi yıkarken yanıma geldi ve dedi ki, Peyman, sen akıllı bir çocuksun. Evet, bir hata yaptım. Yanlış birine güvendim ama tüm ömrüm bunun cezasını çekemem. Seninle evlenelim, bir yıl sonra boşanırsın. Böylece adım boşanmış bir kadın olur, yüzüm kara kalmaz. Bu sözleri duyunca içim yandı. Bütün dedikodular doğruymuş, yüzüne açıkça söyledim. Ben geçmişi karanlık bir kızla evlenmem. Sonra bahane uydurup evimize döndüm. Ertesi gün ilk otobüsle üniversiteye geri döndüm. Yurtta kalmak artık zor olmuştu. Hemen bir iş bulup ev kiralamak istiyordum. Babam bana hiç maddi destek vermiyordu çünkü Nergis'le evlenmediğim için kırgındı. Artık gururumu da bir kenara bırakmıştım. Tüm arkadaşlarıma iş aradığımı söyledim. Bir arkadaşım dayısının yeni bir fırın açtığını ve eleman aradığını söyledi. Hemen kabul ettim. Patronum dürüst biriydi. Maaşımı zamanında veriyordu. Uzun süre orada çalıştım. Hem okuyor hem çalışıyordum. Bölümümden iş bulmak zordu. Bir arkadaşım vardı, adı Ali. Her gördüğünde fırın işimle alay ederdi. Bir gün dedi ki, bu akşam partiye gel. Ne demekmiş para kazanmak, gör. Bu çalışmayla yüz yıl geçse bir yere varamazsın. Gençtim, safça inandım. Bir yıldır yurttan çıkamamıştım. Belki bir fırsat olur diye düşündüm. Partiye gittim. Parti evdeydi. İçeri girince anladım ki oradaki insanlar bana hiç benzemiyor. Kadınlı erkekli karışık bir ortam vardı. İçkiler masadaydı. Kalabalığın içinde Ali'yi buldum. Ali beni yaşça bizden büyük bir kadına tanıttı. Bu kadın senin patronun olabilir, seni bazı yalnız insanlarla tanıştırır, karşılığında çok para kazanırsın, dedi. Görünüşüm iyiydi. Daha önce de benzer teklifler almıştım ama asla böyle şeyleri kabul edemezdim. Çünkü kendimle hep övünürdüm. Benim gibi sınırlarına sahip çıkan bir erkek zor bulunur. Bu yüzden paraya aldanıp çizgimi geçemezdim. O partideki teklifi reddettiğimde Ali beni başka bir adama götürdü. Bu kişi bir şirkette çalışıyor gibi görünse de aslında gerçek işleri çok daha tehlikeliydi. Öyle ki eğer o işe bulaşsaydım hayatım bile riske girerdi. O gece kendimden utandım. Nasıl oldu da böyle bir ortama girip kendimi bu duruma soktum diye düşündüm. Oysa hep inancım şuydu. Para az olsa da helal olsun, bereketi olsun yeter. Biliyordum ki yanlış yoldan kazanılan para aynı hızla gider. O yüzden binlerce kez Allah'a şükret, şükrettim ki o gün fırın işimi bırakıp Ali'nin peşinden gitmedim. O olaydan sonra Ali ile mesafemi koydum. Artık ne söylediyse çok da umursamadım. Çünkü onun ne tür biri olduğunu anlamıştım. Ama yine de insan bazen fazla kendine güvenince Allah onu sınar ve düşürür. Ben fırında uzun süre çalıştım. Yemekten, kıyafetten, gezmeden kısmaya başladım. Sadece biriktiriyordum ki bir ev kiralayabileyim. Nihayet o gün geldi. Zor da olsa kendi evimi kiralayabildim. Ev orta halli bir mahalledeydi. Küçüktü.
Dört katlı bir apartmandı, ben ikinci kattaydım. Ev sahibi de aynı binada, giriş katında yaşıyordu. Evi ilk gördüğümde ev sahibinin sıcak tavırları beni etkiledi. Eksiklerine rağmen evi kiraladım. Ev sahibi yaşlı bir adamdı, emekliydi. Artık çalışmasa da kendi deyimiyle evde boş oturmak ona göre değildi. Sürekli çalışmaya alışmış biriydi. Adı Ahmet'ti. Kendisi bana bizzat söylemişti ki normalde bekar erkeklere ev kiralamıyormuş ama beni o kadar düzgün biri olarak görmüş ki güvenmiş. Giriş kat Ahmet Bey'in, ikinci kat bendim, üçüncü kat boştu, dördüncü katta da bir anneyle oğlu yaşıyordu. Yani binada iki kadın olduğu için güvenilir biri gerekiyordu. Ben de dini inancı olan, ibadetlerini aksatmayan biriydim. Kendime güveniyordum. Yurttan çıkıp emeğimle tuttuğum evime taşındım. Artık kendime ait bir hayatım vardı. Aileme gitmedim. Sadece annemle telefonla konuşuyordum. Kız kardeşlerim de arıyordu. Taşınmamdan bir hafta geçmişti ki annemle konuşurken Nergis'ten bahsetti. Sevinçle anlattı. Kim ne derse desin sonunda iyi biriyle evlendi. Bir ay sonra düğün var. Seni de davet ettiler. Ama ben zaten herkese sınavlarım olduğunu ve düğüne katılmayacağımı söylemiştim. Aslında içten içe Nergis'in geçmişini bildiğim için onunla ilgili yargılarım hala devam ediyordu. Kendi kendime diyordum ki, o adam bu kızı nasıl kabul etti? Bu konuyu arkadaşlarımla da paylaştım. Onlar hep aynı şeyi söylüyordu. İnsanın geçmişi değil, bugünü ve geleceği önemli. Ama ben etkilenmiştim. Nergis evlenmişti, ben ise hala yalnızdım. Sanki geç kalmış gibi hissediyordum. O sıralar her eve döndüğümde sokakta yalnız yürüyen bir kadını fark ediyordum. Bir gün kapının önünde karşılaştık, birlikte içeri girdik. O an tanışmamızın başlangıcıydı. Adını Şebnem olarak söyledi. Eve girdiğinde onun giriş katta oturduğunu fark ettim. Şebnem genç bir kadındı. Ahmet Bey'den yaşça küçüktü. Yüzünden de çok mutlu biri olmadığı anlaşılıyordu. Bu yüzden ikisinin nasıl evlendiğini düşündüm ve kafamda sorular dönmeye başladı. O günden sonra zaman geçti ve biz Şebnem'le sürekli tesadüfen karşılaşıyorduk. Derken bir gece tam uyumaya hazırlanırken telefonuma bir mesaj geldi. Şebnem'di. Benden dışarıda buluşmak istediğini yazmıştı. Anladım ki apartman grubumuzdan numaramı almış. O an dayanamayıp mesajına cevap verdim. Böylece aramızda yazışmalar başladı. O gece ilk kez bana içini döktü. Her ne kadar evli olsa da duygularının sürekli göz ardı edildiğini söyledi. Ahmet Bey kendini işe vermişti. Eşiyle pek ilgilenmiyordu. Ben de bir erkek olarak artık duygularımı bastıramıyordum. Merak ettim ve onunla daha fazla iletişim kurmaya başladım. O gece Ahmet evde yoktu, dışarı çıkalım dedi. Ben de kabul ettim. Kimse görmesin diye sokak köşesinde buluştuk ve yürümeye başladık.
İlk kez bir kadına hayatımı anlatıyordum. Çünkü o dönemde ben de kendimi çok yalnız hissediyordum. O gece uzun zamandır ilk kez bir kadının yanında huzur bulmuştum. Zira bugüne kadar hep ders ve işle uğraşmıştım, duygusal bir ilişkim olmamıştı. O günden sonra Şebnem'le daha sık konuşmaya başladık. Aramızdaki bağ derinleşti. O sıralarda fırındaki işim de iyiydi. Yaklaşık bir yıldır orada çalışıyordum. Patronum Ramazan Bey maaşımı artırmıştı. O aralar birkaç kez Ramazan Bey'in kızını görmüştüm ama pek dikkat etmemiştim. Bir gün Ramazan Bey benimle konuştu. Eşim hasta, kızım da çok yoruluyor. Artık fırında bu kadar ayakta duramıyorum. Hem kızıma iyi bakacak hem de dükkanı sürdürecek biri lazım. Sonra ekledi. Senden daha güvenilir birini tanımıyorum. Bir yıldır çalışıyorsun, tek bir kusurun yok. Bu sözler beni şaşırttı ama aynı zamanda sevindirdi. Ama Şebnem'le kurduğum ilişki yüzünden içim rahat değildi. Kızını birkaç kez görmüştüm, adı Tarane'ydi. Güzel, ağırbaşlı biriydi. Ramazan Bey dedi ki, eğer sen ve ailen uygun görürse sizi bir araya getirelim. Ben de zaman kazanmak için kızınızla önce bir konuşmak isterim dedim. O da kabul etti. O dönemde Şebnem'le yakınlaşmamız artmıştı. Ahmet Bey'in de bazı şeylerden şüphelendiğini hissediyordum. Artık bu ilişkiyi bitirmem gerektiğini biliyordum. Şebnem'le açıkça konuştum. Bunu daha fazla sürdüremeyiz. Ama o anda Şebnem yüzünü değiştirdi, bağırmaya başladı. Sanki zorla evine girmişim, rahatsız etmişim gibi davranmaya başladı. Tam o sırada Ahmet Bey geldi. Büyük bir kavga çıktı. Ne kadar uğraşsam da Ahmet Bey'e anlatamadım ki bu ilişkiyi başlatan Şebnem'di. Sonuçta beni apartmandan kovdu, paramı yüzüme attı, her şey bitti. Yine yurda döndüm. O sırada Ramazan Bey bir gün belirledi ve benle kızı Tarane'yi tanıştırdı. Tarane başörtülü biri değildi ama öyle bir edep ve saygı vardı ki bu tavrı bana çok samimi geldi. Sadece o dönemde sürekli bilinmeyen numaralardan mesajlar alıyordum. O günlerde sık sık aklıma Nergis geliyordu. Belki ben onu yargıladım ama o da benzer bir duruma düşmüş. Birine güvenmişti ama o adam onu yalnız bırakmıştı. Belki de onun da sadece geçmişi bir hatadan ibaretti. Ben artık anlıyordum ki geçmiş her zaman önemli değil. İnsan hata yapabilir ama bu hatalar geleceğini karartmamalı. O süreçte ben ve Tarane, Ramazan Bey'in gözetiminde birbirimizi tanıdık. Tarane kalbime hitap eden biriydi. Ben de artık bir hayat kurmak istiyordum. Yanımda biri olsun istiyordum ki böyle yanlışlara bir daha düşmeyeyim.
Birkaç ay sonra memleketime döndüm. Gördüm ki Nergis anne olmuş. Bu kez daha önceki tavrımın aksine ona bir hediye alıp evine gittim ve anneliğini tebrik ettim. Herkes çok şaşırmıştı ama ben içsel bir barışı hissetmiştim. Nergis'e artık başka bir gözle bakabiliyordum. Daha sonra anneme Tarane'den bahsettim ve dedim ki birkaç günlüğüne yanıma gelin, kız istemeye gideceğiz. Annem sevinçten havalara uçuyordu. Babam da memnundu. Ailem geldi, onları evime götürdüm. Ramazan Bey'e durumu söyledim. Ertesi gün ailesiyle Tarane'yi istemeye gittik. Ramazan Bey beni öyle övdü ki ailem gurur duydu. Ben ve Tarane bir odaya geçtik, her şeyi konuştuk. Ama asla geçmişi konuşmadık. Çünkü artık biliyordum ki bazı geçmişler sadece bir hatadır, önemli olan bugündür. Nişandan kısa bir süre sonra Tarane'nin annesi vefat etti. O süreçte onun yanında durmaya çalıştım. Şimdi beş yıl oldu evleneli. Hiçbir zaman geçmişi gündeme getirmedik. Ben Tarane'yi kendi memleketime götürdüm. Ramazan Bey de bizimle geldi. Fırını oraya taşıdık. Yeni bir hayat kurduk. Şimdi en çok görüştüğümüz insanlar Nergis ve eşi. Tarane ve Nergis çok iyi arkadaş oldular. Biz de hayatımızı güzelleştirmek için birlikte çabalıyoruz. Belki bir gün çocuklarımız olduğunda onlara iyi birer anne baba olalım diye. Hayat bana öğretti ki her olayın birden fazla yüzü vardır. Bu yüzden kimseyi geçmişiyle yargılamamalıyız. Belki de bazen geçmişi geride bırakıp sadece bugünü yaşamak en doğrusudur. Özellikle işin içinde sevgi varsa.